Apple kullanıcı deneyimini sürekli olarak iyileştirmeye yönelik adımlar atmaya devam ediyor. Ve en son güncellemesi iOS 17.6.1 karşımızda arkadaşlar. İsterseniz buradan bakabilirsiniz. İsterseniz de genele gelip yazılım güncellemeye gelip buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu güncelleme mevcut özelliklerin üzerine eklemeler yaparak cihazların performansını daha da üst seviyelere taşıyor. Peki iOS 17.6.1 güncellemesi neler sunuyor? Detaylarını tek tek maddeler halinde size anlatmaya çalışayım. Birinci olarak güvenlik güncellemesi. iOS 17.6.1 öncelikli olarak güvenlik açıklarını kapatmaya odaklanıyor. Apple işletim sistemindeki potansiyel tehditleri ve zayıflıkları ortadan kaldırmak için bir dizi güvenlik iyileştirmesi yaptı. Bu güncelleme cihazınızın daha güvenli bir şekilde çalışmasını sağlarken kişisel verilerinizin de korunmasını da garanti altına alıyor arkadaşlar. İkinci olarak bakacak olursak performans iyileştirmeleri oldu diyebilirim. Bu güncelleme iPhone ve iPad'lerin genel performansını optimize ediyor ve uygulama açılış hızlarını, çoklu görev yönetimini ve genel sistem kararlılığını bu sürümle birlikte iyileştiriyor arkadaşlar. Özellikle eski model cihazlarda performans düşüklüğü yaşayan kullanıcılar için bu güncelleme daha akıcı bir deneyim sunabilir bize gençler, bilginiz olsun. Üçüncü maddemize gelecek olursak arkadaşlar, hata düzeltmeleri diye söyleyebilirim size. iOS 17.6.1 önceki sürümlerde kullanıcıların karşılaştığı bazı hataları düzeltiyor. Örnek olarak bazı kullanıcıların yaşadığı bağlantı sorunları vardı. Aniden kapanan uygulamalar veya pil ömrüyle ilgili sorunlar gibi problemler de ele alındı bu yazılımda, açıkça şöyle anlatayım size. Apple kullanıcısı geri bildirimini dikkate alarak bu hataları da ortadan kaldırmayı hedeflediği için bu yazılımı küçük de olsa bize sunarak bu sorunları ortadan kaldırmaya çalışıyor arkadaşlar. Dördüncü madde olarak söyleyecek olursam yeni emojiler. Biliyorsunuz emojiler günümüzde hayatımızın içinde hem eğlenceli hem de nasıl anlatsam size hem de kendi duygularımızı anlatıp karşı tarafa iletebilmemiz için en çok kullandığımız özellik açıkçası, öyle söyleyeyim size. Apple iOS 17.6.1 ile birlikte emoji kütüphanesinde birkaç tane daha yeni karakter ekledi. Artık mesajlaşmalarda daha fazla ifade seçeneği bulabileceksiniz ve kendinizi daha da iyi ifade edebileceksiniz arkadaşlar.
Bu yeni emojiler duygularınızı ve düşüncelerinizi daha çeşitli yollarla ifade etmenize olanak tanıyacak gençler, bilginiz olsun. Beşinci madde olarak bakacak olursak küçük kullanıcı arayüzü iyileştirmeleri yapıldı. Bu ne demek oluyor? iOS 17.6.1 bazı küçük ama etkili kullanıcı arayüzleri değişikliğinde bize sundu. Uygulamada ikonlarda, menü geçişlerinde ve animasyonlarında yapılan ince ayarlar kullanıcı deneyimini daha modern ve akıcı hale getiriyor. O da ne demek? Bu sağa sola kaydırdığımız zaman aradaki geçişlerde uygulamaya dokunduğunuz zaman açılma şeyinde, pencerelerinde falan orada ufak takılmalar falan oluyordu gözde görülmeyecek şekilde ama bazı dikkatli kullanıcıların gözüne takılabiliyordu. Bundan dolayı da bunları düzelttiklerini belirtiyorlar arkadaşlar. Altıncı ve son madde olarak toparlayacak olursak uyumluluk güncellemesi olarak karşımıza çıkartıyor bunu. Apple bu güncellemede ile üçüncü taraf uygulamalar ve aksesuarlarda olan uyumluluğu da arttırdı. Özellikle yeni çıkan aksesuarlar veya yazılımlarla uyumlu çalışmak için yapılan bu güncelleme cihazınızın daha geniş bir ekosisteme sorunsuz şekilde çalışmasını sağlıyor. Bu kullandığınız işte kulaklıklar olur, saatler olur. Bunlarla ilgili aradaki bağlantı problemlerini ufak da olsa giderdiklerini bu yazılımla bizlere sunuyor. Evet arkadaşlar, sonuç olarak bakacak olursak, videonun sonunda toparlayacak olursak iOS 17.6.1 güncellemesi güvenlik ve performans odaklı bir sürüm olarak karşımıza çıkıyor. Yeni özelliklerin yanı sıra hata düzenlemeleri ve iyileştirmelerle kullanıcı deneyimi arttırmayı hedefliyor. Cihazınızın en güncel ve güvenli sürümde çalışmasını sağlamak için bu güncellemeyi yüklemenizi ben size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Cihazınıza en azından biraz daha performans sağlar ve bağlantıyla ilgili sorunları, sıkıntıları ortadan kaldırmış olur gençler, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, iOS'un son sürümlerini, Apple'la ilgili son haberleri, yeni çıkan güncellemeleri, uyumları, işte bu tarz videoları istiyorsanız kanalımı beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşünceye dek hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.